Merhaba arkadaşlar, W W E iki K on beş Universe Mode'a hoş geldiniz. Bugün King of the Ring oynayacağız. Ee, yalnız sadece bu dört maç olacak bu bölümde. Ee, sadece bu seferlik e, çarşamba günü atıyorum ya SmackDown'ları. Perşembe günü de SmackDown açacağım. Ertesi gündeki SmackDown'da görüyorsunuz bu dört maçtan işte iki maç kalacak. iki maçtan da sonra bir maç kalacak. Ee, sonra belirleyeceğiz King of the Ring'in kim olduğunu. King of the Ring kim olursa WrestleMania'da Sami Zayn'le W W E, pardon, Dünya Şampiyonluk maçı yapacak. Ee, her neyse bu üç maç olacak. Bundan sonra da hemen Sami Zayn ve em, kimindi be? Sami Zayn'le birinin maçı vardı kısacası, hatırlayamıyorum şu an, pardon. Ha evet, Sami Zayn'le Bo Dallas'ın maçı vardı. İşte bu bölümde dört maç, ondan sonra diğer bölümde dört maç olacak kısacası. Hadi ilk maçımıza başlayalım. Hangisi geliyor? İlk maçımız Cesaro versus. Finn Balor. Bu maçlara dokunmuyorum. Entrance'ları kapayalım, gerek yok. Finn Balor sürekli yeniyordu falan, hadi bunlar önemli falan diyordum. Cidden öyle. Belki yenmeseydi bu turnuvada olmazdı. Hideo Itami de yıllardır adam yeniyor, takılıyor öyle. Ben de bir şans vereyim dedim belki dünya şampiyonu olarak. Bu Universe modu bitirir. Göreceğiz. Göreceğiz. Her şey duruma bağlı. Oh, neckbreaker.
He was able to reverse that.
Yani büyük ihtimalle baş başa gidecek bir maç olacaktır bu. Bu arada iki K on altı çıktığında da Universe modu devam ettirirsem eğer işte bunlar hep geçecek diye öyle planlıyorum yani. O yüzden hani, e, önemli yani bu maçlar, boş boşuna yapmıyorlar. Ne bileyim böyle Finn Balor falan boşta kalırsa zaten e, planlarım var. Hani, e, SmackDown'daki adamlara sıra sıra maç yaptıracağım falan. E, yenilenler N X T'ye geçecek.
Here at the top of the first.
Çünkü bayağı insan olacak orada. Ya da bilmiyorum ben. Gerek yok aslında N X T'ye hala. üç show, haftada üç show bana çok gelir, öyle diyeyim. Ama bakacağız artık. Oyun bir çıksın da görelim ne oluyor ne bitiyor. O zaman düşünürüz.
He didn't need a G P S to find the mark.
Şu an Finn Balor fena yapıyor Cesaro'yu.
He saw that one coming.
Ama Cesaro'dan reversal maça geri gelecek mi? Aynen öyle, geri gelecek demiştim ki Finn Balor hemen maçı kontrolünü ellerine aldı.
And that's how you hurt an opponent. He goes for the neck breaker.
Yine kaçış yok yani galiba. Bu maçı Finn Balor yenecek gibi gözüküyor. Çünkü bayağı iyi gidiyor baksanıza. Bu arada, e, hasar alırlarsa bir dahaki roundda tabii ki de o hasar kalacak yani.
This Cesaro seems to have an answer for every move in the
O yüzden bu maçta çok dayak yerse diğer maçta daha az şansı olacak, öyle diyeyim.
Boy, he was able to reverse it, get out of that. He anticipated that move perfectly.
Ooh. Oh, Finn Balor'dan reversal.
The superstar capitalizes.
İşte bak, dizlik giyseydin şimdi dizine vurdun da acımazdı Antonio Cesaro.
Opponent, what's he going for here? And there's the
Finn Balor'dan reversal geldi. Kaldırdı Cesaro'yu. Oo, iplere çok sert bir şekilde çarptı yüzü Finn Balor'ın ama hala maçı kontrol altına almayı başardı bir şekilde. Nasıl yapıyor ben de bilmiyorum.
Does it one more time.
Ama gitti yani Finn Balor'ın yüzü, yüzü az önce.
A vicious elbow drop delivered with a lot of force.
Yine Cesaro'ya fena dayak atmaya devam ediyor. Cesaro bütün maç boyunca dayak yedi yani. Şimdi yense bile diğer maçta götü <laughs> bayağı sıkışacak.
Oh, look at this. Cesaro reversing it. Incredible.
Incredible.
Look at that. Oh, boy, did he
No, Finn Balor'dan bir reversal ama şey hareket daha. Cesaro kaldı abi şu an.
The kick connects.
Sıkıştı kaldı yani, bir şey yapamıyor. Oo, ikinci signature'ını da aldı adam. Üst üste iki signature aldı. Cesaro yerde kaldı. Güzel bir hareket. Ama rope break şansı bu konuda. Artık bu avantajını değerlendirmesi lazım. Değerlendirebilecek mi? Hayır. Çünkü Finn Balor finisher'ını yaptı. İsmini unuttum. Kafası da kanıyor Cesaro'nun. Yok oldu resmen Cesaro be. Harbiden Cesaro'yu yok etti Finn Balor. Eski de dünya şampiyonu Cesaro ama resmen liseliymiş gibi
And here's just some of the action we saw during the match.
muamele yaptı yani Cesaro'ya. Baksanıza hiç dokunamadı bile Cesaro Finn Balor'a.
Let's go to the highlights here.
Bu da final hareketti. Boom, bütün ringi sallamış, kafası da kanadı. Vay be. Bir şeyler oluyor. Aa, Cesaro. Beni bu kadar na- nasıl yendiğini falan bilmiyorum ama saygı duyuyorum dedi resmen Finn Balor'a. İlginç. King of the Ring'de Cat Scene olmaması gerekiyordu ama neyse. Hadi diğer maçımıza geçelim. Diğer maçımız. Umarım delirmez. Ha tamam. Bakalım ne olacak. Finn Balor şu an ilk çıkan. John Cena versus Bray Wyatt. Bakalım kim yenecek? İçimden bir ses John Cena diyor ama belki Bray Wyatt bizi şaşırtıp yenebilir. Biliyorsunuz John Cena bu oyunda O P. Ben ona karşı oynadığımda bile yeniliyordum. Artık yapay zeka ne halt yiyecek bilmiyorum. Aa, girişleri kapamayı unutmuşum. Hadi bakalım.
This should be an epic match for the W W E Universe.
Bana niye soruyor ki? Zaten az önce söyledim kimseyle oynamayacağım için.
If you just tuned in, you're witnessing something special.
Neyse. Cena'nın yeni kıyafeti var gördüğünüz gibi. Modern. Gerçi bu videoyu atana kadar değiştirmiş olabilir var ya. Cena yani beklenir bunun ondan. Bray Wyatt bu sefer iyi başladı. Ama Finn Balor kadar iyi gidebilir mi? <laughs> Bilmiyorum. Sanmıyorum da.
And he reversed it. Good move there.
Ama iyi gidiyor şu an harbiden Cena'nın ağzını yüzünü kırıyor. Oo, tekmelere devam.
And he does it one more time.
Cena'nın bu durumdan hemen kurtulması lazım. Yoksa başı belada, başı büyük belada.
Cole looking at Bray Wyatt reverses it.
Kurtuldu zaten. Tamam, yüz, yüz momentum olmuştur birazdan Five Knuckle Shuffle yapar Cena. Ah, finisher'ını aldı, yüz elli momentum, tamam.
He's one step ahead on that one. And it's Bray Wyatt executing the reversal.
Bray Wyatt'ın her hani her avantajı kullanması lazım. Cena'ya hiç açık vermemesi lazım, o zaman yener de.
Cena reverses it.
Onun dışında biraz zor.
Oh, he really telegraphed that one, Cole.
Oh.
You know, the moves that Bray Wyatt has at his disposal are vicious.
Oh. Cena geri geliyor. Hayır.
One is more severe than the next.
Bray Wyatt yakaladı Cena'yı, yine çok sert bir diz.
The famous throw suplex, clotheslines, cross body, the avalanche, and running senton can put anyone away.
Cena geri gelebilecek mi? Geri gelebildi. Belly to belly.
Oh, yeah. And see that spider walk?
İşte buna devam ederse John Cena, Bray Wyatt bitti abi.
That'll give you nightmares for months.
Uh-oh. Fırlattı Bray Wyatt'ı. Fake atacaktı Bray Wyatt'tan belly to belly bu sefer.
Executing the reversal.
Okey, bu maçta Bray Wyatt iyi gidiyor kesinlikle yani. Cena'yı ringin ortasına çekti. Oo, direkt fırlattı Cena'yı oyuncak gibi.
Suplex.
Toy Story dördün sızmış sahnelerini görüyoruz şu an. Resmen John Cena ile oyuncak gibi oynadı orada.
Oh, a reversal. Oh. You see what Bray Wyatt suplexes, clotheslines, cross body, and running sentons put to an opponent.
Hadi o hareketi yap. Ah be, signature'ını yapsaydı çok güzel olurdu. Çünkü signature'ı çok seviyorum abi Bray Wyatt'ın.
It's incredible.
Neyse.
After Bray Wyatt avalanches an opponent, you can actually see the unhinged look in his eyes.
Henüz gelmemiş herhalde signature'ı.
It's like he becomes filled with twisted joy over other people's pain.
Ne yapacak Bray Wyatt? Oo, geçmiş olsun Cena'nın sırtına. Bye bye. Fena yaptı harbiden.
One. Reversal.
Aa, oo, bilmiyorum, Bray Wyatt iyi gidiyor ama John Cena'nın da momentum olayını biliyorsunuz.
Wyatt is just so sneaky. Yeah, Wyatt is so dangerous on so many different levels.
Yalnız John Cena'yı ezdi Bray Wyatt. Hani gerçekten ezdi. Terim olarak kullanmıyorum. Geçmiş olsun Cena. İşte bak, içeri girince signature'ını yap, bu maç senin. Sesi ben oldu orada, ben de bilmiyorum. Siz fark etmemişsinizdir herhalde.
Oh, five.
Ya beş olduğu için yapay zeka direkt içeri giriyor.
You can see the results from that move.
Cena count out'la mı bitecek?
This Bray Wyatt really freaks me out.
Hayır tabii ki de.
And it's imperative he gets back in the ring right now.
Bray Wyatt şu an çok eğleniyor. Arkana bak Bray, arkana bak. Oo, yalnız John Cena. Yeneceğini düşünüyordum ki hiç öyle gözükmüyor şu an. Harbiden öyle gözükmüyor. John Cena Bray Wyatt'ı yere fırlattı.
Back in the ring.
Ringin içine.
Oh!
Oo, çok sert bir yumruk. Belly to belly.
Cena with the...
Yalnız John Cena geri gelmeye başladı. Bu hareketi de yaparsa Bray Wyatt'ın durumu çok zor. Yaptı. Five Knuckle Shuffle mı gelecek? Galiba Bray Wyatt'tan reversal geldi Five Knuckle Shuffle'a.
Reverses it.
Bilmiyorum, belki farklı bir hareket yapacaktı. Ama e, Five Knuckle Shuffle reverse ise Bray Wyatt, John Cena bitmiştir.
He was able to reverse that.
Hani şimdiden söyleyeyim.
Look at that, Cole. Watch it. He looks for
Oo, John Cena atar yapmış. Oo, shoulder block yapacaktı Bray Wyatt'tan, çok nefis bir reversal. Ama John Cena kaldırdı Cena'yı ayağa. Hala bir şansı var John Cena'nın. Comeback'ini yapabilecek mi?
By John Cena.
Maalesef yapamadı. Bray Wyatt'tan o diz. Yine çok sert bir diz. Büyük ihtimalle sırf o diz sayesinde bu maçı yeniyor şu an Bray Wyatt. bir, iki, üç olsaydı üzülürdüm.
Shoulders down.
İşte yapay zekanın da böyle bir riski var. Yapacak bir şey yok.
Oh, John Cena'dan güzel bir yumruk.
Whoa, he's measuring.
Çevirdi Cena. Çok sert bir neckbreaker'la yere vurdu Bray Wyatt'ı. Ama rope break var. Şanslı Bray Wyatt. Her an Attitude Adjustment görebiliriz. Her an A A görebiliriz.
Great reversal.
Bray'den reversal geldi. Diğer köşeye fırlattı. Ama hata yaptı gibi gözüküyor John Cena'dan reversal ve bu maçı kaybetmiş olabilir.
Something you don't want to hear.
Bu maçı sırf o hata yüzünden kaybetmiş olabilir Bray Wyatt.
But the truth is, John Cena is so technically sound.
Ayağa kalkmaya çalışıyor. Kalkmayı başardı. John Cena'dan bir hareket daha geliyor. Çok sert bir D D T.
Great offense by John Cena. This could do it.
Bir, iki. Hemen bitirmek istiyor John Cena. Daha fazla can kaybetmek istemiyor ama kırmızı da yani John Cena artık. Daha ne yapsın? Bitti zaten hani. Kaybedeceği canı kaybetmiş.
Cena's got the momentum again.
Oh, Bray Wyatt reversal. Yine köşeye fırlatmak istiyor John Cena'yı. Bu sefer başarılı oldu. Tekrar köşeye fırlatıyor John Cena'yı ama neden? John Cena'dan yine aynı reversal ve yine aynı hatayı yaptı Bray Wyatt. Bir kere yaptın tamam ama ikinci kez geri gelebilecek mi bakalım bu maça?
And he kicks out of it. What a hellaciously physical match these gladiators have put each other through.
Her an yenebilir çünkü maç boyunca yani Bray Wyatt fena yaptı John Cena'yı.
The intensity of this has been incredible.
Gerçi klasik John Cena modu o ya. Normal gerçek hayatta da adam comeback'i gelsin diye bekliyor. Dayak yiyor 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 sonra comeback'ini yapıyor, tamam hadi. Cidden öyle. Oo, Lou Thesz Press. Ya tuş edecek ya da A A gelecek arkadaşlar. Liseliler. Ya tuş edecek. Ya böyle bitmesin lütfen ya.
Should do it right there.
Hah tamam. Artık oyuna yalvarıyorum. Bitmesin diye. Oo, çok sert bir tekme.
He anticipated that move perfectly.
Bray'den güzel reversal. Hadi Bray bir şey yap artık.
John Cena.
Hani John Cena neden hala Attitude Adjustment yapmadı anlayamıyorum. Şu an iki yüz kere bitirme şansı vardı maçı.
Wyatt is just so sneaky.
Herhalde Wyatt'ı acıdı Cena.
Wyatt is so dangerous on so many different levels.
Oo, boğuyor şimdi. Al al. Acımayacaktım Wyatt'a. Şimdi boğulmuyordun.
Moving on sheer instinct now.
Ne yapıyorsun Cena? Uuu. Bunun üstüne tuş edecek tabii ki de çünkü yapay zeka. Çok zeki. Rope break neyse ki. Öyle iğrenç bir şekilde bitmekten kurtuldu maç.
Oof.
Oh, shoulder block. Tekme denedi, ıskaldı liseli. Böyle mi? Yani o kadar çok E şansın oldu ki şimdi mi yapıyorsun neyi? Al işte. Reversal Bray Wyatt'tan. Ve Sister Abigail mi yapacak? Hayır, yapamadı. Başka bir hareket yapıyor. Gayet basit bir body slam'di. <laughs> O kadar sert vurdu ki John Cena havaya kalkıp tekrar indi.
And will this be it? Two.
John Cena'dan kick out. Şimdi emin olabiliriz e, Bray Wyatt'ın Sister Abigail olması.
Look at those eyes.
Yep.
Oh, yeah, this could be big.
Kesinlikle finisher olduğundan emin olabilirdik ve yapacak galiba. Yapacak. John Cena'yı yakaladı. Ve Sister Abigail. Ama Bray Wyatt çok yorgun. John Cena'yı hemen tuş edemedi işte bu. Bu yüzden maçı kaybetmiş olabilir. Bu yüzden maçı kesinlikle kaybetmiş olabilir. Bakalım bir, iki, üç.
There's the pin. Could his opponent kick out?
John Cena kick out yapamadı.
There's the match right there.
Sürpriz bir şekilde Bray Wyatt John Cena'yı yendi. John Cena'nın çok fazla zaman oldu dinlenmek için, kick out yapmak için ama yine de kick out yapamadı ve dediğim gibi sürpriz bir şekilde John Cena kaybetti ve dünya şampiyonluğu maçına çıkma şansı artık yok.
Let's take a look at some of those highlights. And here's just some of the action we saw during the match.
Belki Universe Mode'un diğer sezonunda. Ama bu sezon için
Oh, what a spectacular match. Here's just a few of the great highlights.
John Cena'yı son görüşümüz diyemem ama kesinlikle dü- dünya şampiyonu olamayacak yani.
This was a match that was simply mesmerizing.
Galiba Jimmy Uso ile rematch yapacak kemer için. Tabi bilmiyorum. Birinci contender maçına falan sokacağım Cena'yı. Hemen öyle e, rematch yapmak yok Universe Mode'da benim.
Here is your winner, Bray Wyatt. An emotional victory here tonight. Man, oh man, what a battle!
The Buzzers diyecekti de hızlıca geçtim. Unuttum öyle dediğini. Beklerdim yoksa. Sırada kim var? Oh, Tyson Kidd versus Hideo Itami. Entrance'ları kapa, tamam.
This should be an epic match for the W W E Universe.
Ve hadi bakalım kim yenecek? Tyson Kidd'in niye eski kostüm var onu da bilmiyorum.
Just tuned in, you're witnessing something special.
Ha, seçmeyi unuttum herhalde.
Tyson Kidd going for it.
Aman olsun. O kadar önemli değil. Biraz değişiklik görmüş oluruz Tyson'dan. Tyson'ın oğlu. Uuu. Aslında bu Tyson'ın şu anki kostümünün rengini değiştirsek cool bir kostüm yapabiliriz var ya. Rengi çok, çok saçma yani Tyson Kidd'in kostümünün şu an. Var ya harbiden bu videoyu çektikten sonra bakacağım değiştirebiliyor muyum diye.
Wow, this Tyson Kidd is fast.
Okey, bu maçın kazananı kimle kapışacak hiç hatırlamıyorum, lanet olsun.
Man, what a neck breaker.
Neyse. Maç bitince göreceğiz. Tyson'a çok güzel bir swinging neckbreaker.
Swinging neckbreaker takes him down. And now Tyson Kidd pushing forward.
Bayağı hızlı var ya Hideo Itami'ye göre.
There's the quickness.
Aslında düşündüm ya şimdi bayağı ikisi de bayağı benzer hani. Yapı açısından ikisi de hızlı falan.
You hear how his leg connected?
Güzel bir maç çıkarabilirler yani.
Tyson Kidd gets out of that one. Nice move.
A textbook reversal.
Tyson'dan reversal.
Can he follow up?
Aynı şeyi Tyson yapacak bu sefer. Bu sefer de Hideo Itami'den reversal.
Counter out of nowhere. Gosh, there's no telling how much damage that did.
Oo, neckbreaker yine. Direkt submission'a gidiyor. Tabii ki de submission specialist Tyson Kidd, submission specialist.
Triangle being applied here. Oh, that's not tight. Great hold being applied.
S'leri söyleyemiyorum. Ah, lanet olsun.
Things are going through his mind right now.
Ah, Hideo Itami'nin de tekmeleri çok iyi.
When you get in control like this, you want to throw everything at your opponent.
Uf, çok yoruldum ve çok konuştum bugün.
What we're seeing here.
Çok konuştum, çok yoruldum ve sonunda ben de sustum.
Telegraph.
Biraz ara veriyorum.
Gets out of that one.
Siz devam edin.
Nice move.
Uf, yavaş konuşacağım yani.
Tyson Kidd is on a roll right now, gaining lots of ground.
Oo, güzel bir Hurricanrana. Bu maçın da domine, dominant teyzesi Tyson Kidd.
Tyson Kidd with a decisive kick.
Kesinlikle yani.
He's putting those educated feet to good use.
Hideo Itami ne yapacağını şaşırdı.
Watch out here. And he gets out of the way.
Oo, reversal. Güzel bir reversal ama Tyson Kidd de hemen cevabını verdi.
Nice veteran-like counter from the young Tyson Kidd. Oh, my gosh.
Uuu. Bravo Tyson.
Great move.
Kaç kere dünya şampiyonu oldu? Herhalde şu ana kadar Universe Mode'da en çok dünya şampiyonu olan Tyson Kidd'tir. Bir anda bir anda
And there's the submission hold. Will this do it?
Signature'ıyla yakaladı.
Such a painful hold.
Beklenmedik bir anda Tyson, şey Hideo Itami uçuyordu bir de Tyson Kidd'e karşı, değil mi?
Someone that can literally do it all, whether it be in the air, traveling at the speed of light, trading holds, or locking in a submission, Tyson Kidd.
Güzel yakaladı harbiden. Tebrik ediyorum. Ama pes etmedi. Hideo pes etmedi. Hakeme bir şey oldu orada. Bu maçı değiştirecek mi?
It's not exactly like printing out a six thousand dollar achievement off the internet.
Hayır, hakem direkt kendine geldi. Bu oyundaki en büyük problemlerden biri de o. Hakem iki saniyede kendine geliyor abi. Finisher yap, hakeme yine kendine geliyor. Neyse. Hideo Itami comeback'ini yapıyor. İki tane tekme üst üste.
Oh, wow.
Yakaladı.
Here he comes.
Swinging neckbreaker.
This is a comeback. And listen to this crowd.
Şimdi ne yapacak?
Watch it.
İleri itti. Çok sert bir tekme Tyson Kidd'e. Tuş olacak mı peki Tyson?
And quickly going for the cover.
Bir, iki, hayır.
Oh, how in the world did he kick out of that?
Kick out geldi Tyson'dan. Köşeye doğru bekledi nedense. İşte, oh, Tyson'a pop-up powerbomb.
No.
Kalkmasını bekliyor şimdi Tyson'ın.
Ready to strike. Oh, back to the head. Back to the temple.
Yakaladı. G T S mi yapacak? Yapmayı başardı G T S.
Superstar capitalized.
Eski dünya şampiyonu Tyson Kidd bu maçı kaybetti.
Two, three. The superstar wins.
Kısacası Bray Wyatt versus Hideo Itami galiba, öyle mi?
We got a couple of highlights here.
Yalnız Bray Wyatt'ın durumu çok daha kötü biliyorsunuz. Cena'dan biraz dayak yedi ama.
And here's some highlights from the matchup.
Yani Hideo Itami de dayak yedi de çabuk bitirdi maçı ya. Bir bakalım ne olmuş. Bakıyoruz. Aynen, Hideo Itami versus Finn Balor. Tamam. Yanlış hatırlamışım ben. Sırada Luke Harper versus Daniel Bryan var yani. Bray Wyatt kendi adamıyla kapışabilir. Hideo Itami Finn Balor ilginç bir maç olacak bu arada. Neyse. Luke Harper versus Daniel Bryan. Hadi bunu da oynayalım ve bu videoyu bitirelim çünkü çok yoruldum.
Kimse olarak oynamayacağım.
I'd have to think that Luke Harper's appearance alone gives him the mental advantage heading into any contest.
Daniel Bryan'a bir tane daha şans verdim. Üçüncü, dördüncü şansım bu da.
Yeah, he certainly does have a strange aura, doesn't he?
SmackDown'un Dolph Ziggler işte. Artık bunu da yapamazsa zaten biliyorsunuz. Yani bir daha görmeyeceğiz Daniel Bryan Universe Mode'da büyük ihtimalle.
An incredible suplex.
Oo. Ya da bilmiyorum, belki e, uluslararası kemer için adama ihtiyacım olur. O zaman birinci contender'lık maçına Daniel Bryan'ı koyabilirim.
Jumping through the mind of Luke Harper right now. Michael, I had the chance to talk to him before the show, and I can't even begin to repeat what he said.
Abi çok ilginç olur var ya, çünkü e, Universe Mode'a uluslararası kemeri alarak başladı.
This is personal, but I have a feeling it's about to get ugly.
Ama modu sonra direkt kaybetti. Şimdi e, Universe Mode biterken uluslararası kemeri alacak yani.
Everything we can say about Daniel Bryan. Has there ever been a superstar who's had a more painful experience as a W W E champion than Daniel?
Güzel bir an olabilir ya. Sırf o yüzden belki de Daniel Bryan'ı birinci contender'lık maçlarına koyabilirim.
I mean, Bryan won the W W E Championship twice in two thousand thirteen, and both times lost his grip on the title almost immediately.
Bu arada birinci contender'lık maçı bir kişi e, arasında olmayacak. Hayır.
He held it for about a minute after beating John Cena at SummerSlam, and then once he got the title back, he only had it for a day.
Birden fazla kişi olacak. Onu nasıl yapacağımı size söyleyeceğim. Önce ama dünya şampiyonluğunun birinci contender'lığına bir bulalım da diğerine sonra geliriz.
I mean, I hope he's got a revolving door on his trophy case. Daniel Bryan is taking full throttle control currently.
Oo, güzel bir hareket Daniel Bryan'dan. Unutmadan da bu... E... Oo, çok güzel bir submission.
Has the arms, rolls him over, and wow!
Bu videodan sonra hemen WrestleMania'da hangi maçlar olduğunu not alayım.
Oh, he's gotta do whatever he can here to try to break this hold.
Unutmayayım sonra WrestleMania'da. Luke Harper da iyi gidiyordu be ama şanssızdı. Ne yapacaksın işte. Teke tek maç olsaydı belki dünya şampiyonluğunu almıştı da. Hep Fatal four Way'de falan oldu. Elimination Chamber'da falan oldu değil mi? Öyle bir şeyler oldu Luke Harper'a ve yenemedi. Zavallı. Oo, çok güzel bir neckbreaker. Daniel Bryan yüzü çok komikti orada ya. Ve şimdi... Oo.
He knows his opponent is completely helpless to resist the submission hold.
Bu iki K on altıda submission değil, normal hareket.
Really going to work here, just wrenching that thing.
O da mutlu ediyor beni. Çünkü submission olsaydı çok saçma olurdu. Her neyse.
Daniel Bryan with a slick reversal.
Daniel Bryan reversal float over neckbreaker.
Work is being put in by Daniel Bryan.
Koluna çalışıyor nedense. LaBella kola mı şey yapıyordu? Çalışıyordu bilmiyorum.
Uh-oh, look at that.
Oo, yalnız başlar başlamaz bitecek maçlardan biri de bu olacak galiba. Daniel Bryan tekmeliyor Luke Harper'ı. Bence eğil. Luke Harper bence eğil. Bence eğil.
What an insane move by Daniel Bryan.
Geçmiş olsun.
The shoulders are down. Two.
Neredeyse üç oluyordu. Görünüşe göre Daniel Bryan sonunda şansını kullanacak.
Oh, Luke Harper has got some bad intentions here.
Oo, Luke Harper'dan reversal geldi ama.
Bryan certainly had that one well scouted.
Oo, az kalsın diz atıyordu. <laughs> The knee geliyordu. Knee plus geliyordu. Ama Luke Harper çok şanslıydı orada. Spinebuster'la yakaladı. Şimdi submission yapıyor Daniel Bryan'a. Submission ustasına, ustasına submission yapıyor. Ve tabii ki de işe yaramadı. Daniel Bryan. O bir dakika. Dışarı attı Luke Harper'ı Daniel Bryan. Görünüşe göre O M G moment göreceğiz. Bir dakika. Oh! <laughs> Luke Harper'dan çok güzel bir reversal. Tam Daniel Bryan dışarı zıplayacakken çok sert bir yumrukla Daniel Bryan'ı içeri fırlattı tekrar. Bravo Luke. Bu maçı kurtarmış olabilirsin var ya. Bir tane daha reversal. Daniel Bryan da reversal'larıyla devam ediyor. Hiç taviz vermiyor şu an. Az önceki reversal'da dediğim gibi maçı kurtarmış olabilir Luke Harper. Belly to belly. Ve tuş ediyor nedense Daniel Bryan'a. Rope break oldu ama. Oh, bir şeyler oldu orada. Oh, knee plus. Knee plus değil miydi o? Ha, clothesline yaptı ya. Bana da fake atıyor, lanet olsun. Oo, kafası kanadı. Bitirebilir Daniel Bryan maçı şu an. Direkt ayağa kalktı lan. Luke Harper hiç takmadı bile. Oo. Luke Harper acilen bir şey yapman lazım yoksa. Oo. Acıdım lan Luke'a. Çek yaptı, çevirmek de orada. Bir daha mı signature yapacak? Galiba evet. Hayır, yapamadı. Oo, çok güzel bir drop kick olacaktı. Daniel Bryan kaçmayı başardı. German suplex. Bunun üzerine tuş ediyor. Sert bir hareketti de keşke finisher'ın üzerine tuş etseydin. Neyse ki Luke Harper kick out yaptı. Luke Harper kaçmayı başardı. Oo, çok sert bir şekilde direkt bütün gücünü üstüne verdi işte. Hadi bir clothesline bekliyoruz senden Luke. Yoksa kaybedeceksin bu maçı. Yere vurup tekrar kaldırıyor işte. Gayet mantıksız ama olsun. Oo, Luke Harper'dan signature geliyor. Oo. Direkt Daniel Bryan'ı saldı yere. Bir, iki, hayır. Kick out geldi D. Bryan'dan. Bu yüzüne daha çok vurmaya devam ediyor. Aa, geçmiş olsun Luke Harper. Zaten yüzü kanıyor. Zar zor, adam ayakta zar zor duruyor. Bu da hani son darbeydi bence. Geçmiş olsun, maç bitti. Maç bitti. bir, iki, üç.
Got it done.
Daniel Bryan, Bray Wyatt versus Hideo Itami.
And here's some highlights from the matchup.
Pardon, Daniel Bryan versus Bray Wyatt, Hideo Itami versus Finn Balor. İki maçın kazananı sonra birbiriyle kapışacak ve onun kazananı da WrestleMania'da dünya şampiyonluk maçına çıkacak.
Just some of the action we saw during the match.
Aynen, bunu görmek istiyorum. Çok güzeldi çünkü. Luke Harper'ın peçetesi delirse de olsun. Bir daha. Abi çok güzeldi harbiden. Geçmiş olsun.
Whoa, I can't believe what we saw in that. We may be
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki Universe Mode bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sonunda Daniel Bryan bir yerlere gelecek galiba Universe Mode'da.
Here is your winner, Bryan.
Neyse.
He gets a big love him or hate him, that was an incredible match.
Ah, ölüyorum. Hoşçakalın.